Ah Sevda ah. Bir düğün fotoğrafımız eksikti yani.
Ay Ali ne abarttın. Sanki tutup herkesi tek tek çektin, alt tarafı poz verdin. Hem sen onu bırak da bana hesap ver bakalım. Nasıl yalnız bırakırsın beni ortada?
Ya hayati bir mesele dedim ya Sevda.
Ha, ben senin hayati meseleni biliyorum. O takacı denen adamı bulmaya gittin değil mi?
Sen nereden biliyorsun Takacı'yı?
Biliyorum işte. Ha, bütün günüm seni oyalamaya çalışmakla geçti. Ama yine de oyalayamadım.
Sen bir dakika ya. Bütün bu alışveriş meselesi falan beni oyalamak için kurmaca mıydı yani?
Kurmacaydı tabii. Ne sandın? Ama başaramadım. Beni öyle düğünün ortasında yalnız bırakıp gittin. Hayır ben anlamıyorum. İnsan hiç mi kendini düşünmez ya? Öyle bodoslama daldın. İnsan biraz arkasında bırakacaklarını düşünür.
Benim arkada bırakacağım kimse yok Sevda.
Emin misin?
Abi biraz dikkat et ya.
Sevda!
Aa!
Dur, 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 dur. İyi misin? Gel. Nereye vurdun gel. Bakayım. Bir şey yok gibi görünüyor ama.
Ya nasıl oluyormuş değer verdiğini kaybetmekten korkmak? Hı?
Sevda, böyle bir konuda şaka yapılır mı ya?
Yapılmaz. Yapılmaz, bence de yapılmaz. O yüzden ne yapacaksın biliyor musun? O takacı denen adamın peşinden gidip beni meraktan öldürmeyeceksin, tamam mı?
Zaten kapandı o mesele. Takacı öldü. Bizim de bu yalana devam etmemize gerek kalmadı yani. Birkaç gün geçsin, ortalık durulsun. Ya boşandık deriz ya da söyleriz işte herkese gerçeği.
Sen nasıl istersen. Evet.
Evet ne?
Eve gitmiyor muyuz hadi?